Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şavaga'nın bugün yazma yapıyor. Ee, bugün bir haber aldık. Anam babaannesinin yanına gidecekti. Anacığım babaanne yok mu ga?
Ölmüş.
Ölmüş mü?
Evet.
Annemi babaanneliği ölmüş arkadaşlar. Ölmeden şey, sağdan göremedi yana ga.
Geçen sene gitseydim keşke.
Geçen sene bilmiyorduk kana.
Üf.
Yani burada değilmiş ki, nereymiş? İstanbul'daymış mı acaba?
Yok. Koççuvar'daymış.
Koççuva'daymış mı?
Hmm.
Bak Koççuva'da ölmüş. Ta yeni ölmüş.
Belki Koççuvar'ın muhtarını bulabilip de arayabiliriz de. Ne mezarına gidiyoruz.
Koççuva'sı nereden koyu bulacaksın? Hangi koyunu bulacaksın ha?
Bilmiyorum ki. Bir mezarlık vardı o.
Bulamazsın ki sen onu. Öldüğünü duyduk. Bilmezsek oğlum koca koca şeyde ana. Vallahi gitti koca şey. Üvey.
Kanserden ölmüş.
Go, üvey babaanne.
Bak yaşıyormuş.
Yaşamış bak ana, gördün mü? Ta, ta sene ya da geçen sene de yaşamış bak anne.
Yaşıyormuş vallahi.
Vallahi. Annemin öz babaannesi değil ama. İyi mi dana sağ karşı size karşı?
Bunlar vuruyor, ben bir şeyini görmedim.
Ha. Annem be iyiydi de ya.
Herkesin kötülüğü kendine.
Ama iyi olmasa aramaz yana.
Yok. İyi değil baş. Bana masralı ordu, yazmalı ordu.
Ha.
Karnı doyur derdin.
Evet. Karnı doyur derdi miydi?
Dantel ipliklerim oldu öyle.
Evet. Annemi e, babaanneliği, öz babaannesi değil tabii. Öz babaannesi öleli on sene oldu.
Hmm.
E, üvey babaannesi de e, yeni ölmüş. bir iki yıl olmuş ama bilmiyor annem şeyini.
Araştırdım ama buldum şeysini.
Araştırdı ama sağ dediler bize. Sonra da vefat ettiğini öğrendik. Anam üzgün, üzüldü. Uğra bulamadı yana.
Gidecektim böyle bulamadım.
Gidecektik ana. Vallahi.
Ne yapayım, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Çok acı çekmiş ama.
Değil mi?
İstanbul'lara doğru öyle.
Kaç sene durdu koydan o?
Kaç sene olduğunu bilmiyorum ama ben hatırlamıyorum.
Sen uşakken hep oğlum var değil mi bize?
O vardı.
Allah Allah.
Ha.
Aa, epey durmuşsun o.
Durmuş.
Değil mi? on sene durdu rahat.
Muhtemelen.
Ha, gördün mü bak. Ondan sonra koca boyu öldü.
Durdu durdu.
O da gitti.
Ha.
Ha, durmamış.
Ama biz analı kızı resmi çektik. Duruyorum telefonda.
Ne yana?
Biz Cuma'da resim çektik. Yazma.
Ha dura.
Pul alalım. Bahsetmeli de analı kızlı.
Bilmiyorum ki ben. Pul mu alacak, ne alacak?
Hmm.
Tüh. Anam babaannesi biz de, ben de merak ediyordum göreceğim diye. Tüh. Göremedik ana.
Hmm.
Ya gör. Akın abi bile konuşmuş geçen babası. Acaba ne yap hani onun aklı falan açılmış da.
Onlar tanırlar mı?
Ana tanımla değil mi?
Hmm.
Hmm.
Görümcesi ya. Ne babaannesi.
Ha, onun babaannesi o görümcesiydi.
Hmm.
Ya. Yapacak bir şey yok. Vefat etmiş ana.
Ne yapalım? Hepimiz gideceğiz oraya.
Ta Gurcus ile Başköy'den başladığı maraton hayatta Bitti.
Bitti.
Goz cuvazlaymış ama bilmiyoruz ki nerede ne olduğunu. Mezarını da bilmiyoruz.
Muhtar haber bekliyor bizden. Muhtar ayıp oldu ama.
Muhtar, anam muhtar da aradı.
Aramalı muhtarı söylemeli.
Ha, anam muhtar da aradı, muhtar da aradı anam.
Gel çayımı içersiniz dedi.
Gördün bak. Adamcık. Ta Gürcü şeyden bak gördün mü?
Ben size yardımcı olurum dedi. Ararız beraber dedi.
Ya gördün bak. Anam ulaşamadı. Neyse sağlık olsun, bizim işlerimiz devam ediyoruz. Alim de geldi. Alim geldin mi?
Geldim.
Ay karnım acıktı Alim bizim ya. Ne yiyeceğiz Alim, ne yiyeceğiz? Hayat devam ediyor. Bakın karnımız acıktı şimdi de.
Tost.
Bak tost yiyeceğiz mi? Alimi ayvalık tostu.
Ayvalık tostu.
Ayvalık tostu mu Alim? Oo, ayvalık tostu yapacak şimdi Alim.
Tostumuzu yiyeceğiz.
Evet.
Ondan sonra yatacağız.
Abu.
Halim hiç geldi, geldi haber var mı?
Yatacağız demiş ana Alim. Ana dayı.
Evet. Yarın gidiyorum ben.
Alim gidiyor yarın gezmeye.
Oy hayvana kaldı.
Etraf şöyle değiştirmiş yine örtüleri. Kızına bunlar yer bılıcı cıcılı bıcılı, örtüler cıcılı bıcılı. Boğmuş ana bu.
Moda moda ne boğması şu mu?
Ne modası gı?
Boş ver.
Böyle moda mı olan ha? Bak bence sade olacak halıları. Bir renk.
Sade halı yok ki.
Bak o e, işte yok. Bak mesela örtüleri cıcılı bıcılı. Halılar da sade olacak düz. E, yani düz derken patlatan bir renk olacak. Gözü yormayacak. Bu gözü yoruyor ya. Ama perde rengi bak iyi. Perde rengi uymuyor, şey yapmaya ama şurası cıcılı bıcılı.
Perdeyi değiştireceğim ben.
Ah anacığım benim. Değiştir değiştir.
Kahverengi şurek yapacağım abi.
Kahverengi anam.
Çünkü halı da var çünkü buraya kalkan.
Aha.
Oraya çünkü bak örtüler de çıkıyor, halılar çıkıyor.
İşte bak içinde onu ortaya bak içine koymuyor mu? Renk uyumuş ona. Uyumuş. Buraya yapacaksın Alim.
Halim iyice güzel.
Evet arkadaşlar. Anam orada oturuyor köşesinde. Alim bugün tozlar alimden. Her zaman biz mi yapacağız? Biraz değişiklik olsun. Alim, Aa, yok mu Alim? Beyaz peynir de bunu aslında arkadaşlar şimdi güzel olur.
Vay işte orada sizi baban için burası kaşığı versin ya.
Ha tam gün sen sen yemesen yeme be ana. Anam sevme.
Allah. Hoşlanmıyor.
Ay diyorum hoşlanmıyorum de. Bak şu görmüyorum şurada ne?
Ne kötü. Aliye Hanım değil mi bu?
Ha.
Ya. on sene olmuş değil mi? on sene oldu mu?
Ne?
Elif gideli.
Olmadı. Ekmek olsa ekmek olur.
Yok mu Ali?
Ha? Ekmek nerede?
Ben tabii ekmek. Alim Bey siz anlatın tostunuzu yaptığını. Anlat bakalım.
Tostumuzu yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Şimdi halledeceğiz o işi.
Koca bıçak ottum. Ana!
Hmm.
Ekmek ottum.
Hmm.
Arkadaşlar anam orada.
Koçekler var koçekler.
Anam poşetlere bakıyor.
Bunu ben yapalım ana. Bunu yapalım.
Hı?
Evet.
Ay yapmış ya alem. Hadi bakalım. Anam müzik dinle. Kızlar ne dinle? Ana takipçileri seni dinle la.
Çekiyor bakıyorum.
Anama ekmek yemek yapıyoruz böyle. Ara sen alem ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Ne diyorum, yarın masayı başlaya.
Şu ekmeği için alalım bari la alem.
Yarın
Ekmek çok var la. Baksa ya. Al al.
ekmeği içi olsun ya.
Yiyeceğim böyle. Al.
Kalsın kalsın.
Tekerlek sandalye geliyor.
He?
Tekerlek sandalye geliyor mu o?
Oh.
Anam şimdi şeylere bakıyor arkadaşlar. Hazırlanmış. Düğünlere bakıyor. Düğünleri özlemiş anam. Düğünleri. Ana düğünleri mi özledik ha?
Öyle.
Anam düğünleri özledim de. Bak ekmeği içine alalım ekmeği içine. Böyle ekmeği içinin yarısını alayla. Alem nasıl oluyor bu ayvalık tost? Anlat bakalım.
Oh. Hayır, tostu yapamıyoruz. Ekmeği yok.
Ha.
Normalde onun için turşu.
Allah Allah.
Bu küçük turşular var ya.
Ee.
Aslında onlardan almak lazım ya.
Hı?
Çok güzel olur.
Ben ekmeği yarısını içine alıyorum. O yemem. Ekmeği hamur zaten içi. Hayatta yiyemem ben bu ekmeği. Yarısını aldım yani şunun ekmeği. Hı. Ne yapıyorsun lan? Abi ekmeği içine ye bak. Tamam. Şimdi ne yapacağız şunu? Al ekmeği içi hamur gibi oldu la. Al sen ekmeği içine var ya bana.
Ben buraya mı?
He? Bir anam da böyle yap hadi. Al. En son benimkini yaparız. Evet arkadaşlar Alim Bey ön tost yapıyor. İşte ne yapalım, anam orada bak. Anam böyle morali yok. Tavsuz böyle anam. Tavsuz tavsuz. Üzüldük kocanasını görecektik böyle gidecektik gidemedik. Ölümü burnu aldık. Gerçekten ben de merak ediyordum. Ee, anamın e, küçüklüğündeki e, kocanasını. Annem babaannesi ben biliyoruz ama ana.
Hı.
Sabuncu babaanneyi biliyoruz. Kocanayı biliyoruz. Annemin anneannesini de biliyor. Öz anneannesini. Öz babaannesini biliyorum. Hani e, annem e, ikinci hani üvey babaannesi. En çok annem ondan kalmış evde. Onu görmek istedi. Adı Huriye ama o vefat etmiş. İki sene olmuş. Yok, ikisi kaç sene olmuş ki?
Geçen sene.
Geçen sene ölmüş.
Bir yıl olmuş.
Bir sene olmuş. Demek ondan önce bize konuşuyor der bak sağmış ki.
Keşke.
Hiç aklımıza gelmedi.
Keşke fayda etme ya.
Vallahi keşke işte vakti olan yani sağ, sağ vakti olan varsa gitsin yani keşke yapmasın.
Kim nerede bir varsın git.
Biz e, sağ dediler bizi öylelikle biz şey yaptık ama değilmiş. Bir sene olmuş öyle. Ondan önce konuşuyordu annem bile ama bilmiyorduk o. Ketçap koydum şimdi alem. Senin bogo.
Oo.
Biraz iyi yap çıtratla. Sen gerçekten nasıl tutuyor?
Tabii onu ben kendime yapıyorum şu an.
Kendi hep ya alim. Anlat alimcim anlat. Senin sesi duymak istiyor takipçilerimiz. Nerede alim de ya da?
Alim tatile çıktı. Şimdi çalışma zamanı.
Ali pul ver, pul ver.
Hı?
Götüre pul ver.
Ben acı sevmiyorum.
Sen pul ver götüre. Kendi içinden bunun ketçap acısı yok.
Kafam poşette oldu mu iki tane zor.
Ha götüre dur. Alim anam da acıt lan.
He?
Anam da acıyor. Anam da acıt.
Hayır, Mehmet.
Düşür.
Yok.
Bu anam hiç gönlünü yapamayız biz ya. Ekmekleri altından çıkmış. Ali ekmek ya ama beş ekmek oldu ya.
Baburan kim Ali?
Hı? Paşa mı?
Böyle cenaze olacak.
Anam müzik dinliyor az değil. Anam arkadaşlar anam ne yapıyor diye sorarsanız anam böyle akşamlar oturuyor.
Evet.
Böyle müzik dinliyor işte. Koca kafalarına bakıyor.
Hmm.
Abo.
Vallahi takım gitmiş ya bu.
Bakın arkadaşlar anam var görüyorsunuz. Akşam oldu mu keyif yapıyor. Anam böyle işte. Kız ana!
Hı.
Sen neden böylesin diyorlar sana şimdi. Şarkı mı dinliyorsun diyorlar.
Evet, akşamları böyle bakıyorum. Böyleyim ben.
Ay. <laughs>
Kim evlenmiş, kim gitmiş boş bakıyorum.
Kim evlenmiş, kim boşanmış diye bakıyorum diye anam.
Hmm, Alişan boşanmış.
Abo! <laughs> Alişan boşanmış diye anam. Abi sen tuvalet derin de vallahi yemek mi yiyeceksin onda?
Küçük pasta bak ne diyor?
Küçük küçük boğaça tabağı olsaydı. Evet arkadaşlar. Ay şuraya oturayım da. Göreyim ben de göreyim. Şafak Hanım böyle keyfi yapıyor yani kendine. Anam elli yaşından sonra böyle telefon buldu. Kaybetmek isteme ya. Ne oldu ana?
Hüseyin Karot çıktı.
Sen bunu ne zaman buldun ana? He?
Damadım o ki. Teşekkür ederim damadım bana telefon verdi.
A Allah! Nerede ama diyor? Simay verdi sağ onu.
Hüseyin kim aldı? Babası aldı.
<laughs> Ay, Simay verdi Simay. Anam elli yaşından sonra telefona kavuştu. Ana elli yaşında telefonu buldu.
Hmm.
yüz yaşında kesin uzaya gidersin. <laughs>
Güzel.
Kesin yüz yaşında uzaya gider anam benim. Değil mi ana?
Evet.
Bak, evet diyor. Duyuyorsunuz.
Alim de tost yapıyor. Ama tost için her şey koyacağız bak bu içinde domates, hıyar, mıyar.
Heh, işte o ayvalık tostu ne güzel.
Beyaz peynir koyabilirsiniz. Hıyar olmaz mı hocam?
Ayvalık tostun içine o çok turşu, turşu, turşu.
Salatalık. Olmaz da. Ha, zaten turşu olabilir de ne?
Turşu olur.
Şey olmaz. Eee
Bir de böyle ufak biberler var ya. Tombul.
e, kapya biber.
Aha işte o. Onun içine ne güzel oluyor.
Gördünüz mü? Hmm. Anam oturuyor yandaki. Anam ne oldu böyle akşam? Böyle olmaz bu anam. Ah. Allah Allah.
Abdurrahman bak servisi.
Allah.
Nasıl?
Bak.
Ah.
Aha, orada anne.
Hüseyin Baba ne yapıyorsun? Mesut abi. <laughs>
Herkes burada da.
Bunlar giderler.
Çağırdım bunları ben abi.
Bunlar gelmemişler.
Hı?
Gel evimiz evimiz sizi.
Rahatsız ettim. Ayten gerisi vardı ya.
Herkesi. Yani öyle bir şeyimiz yok yani. Kapımız herkes açık. Bak kek gördün bak neye çok oluyor kek ana. Sen katı çok katı da katı oluyor biliyor musun o keki?
Geçenki çok katı olmuş senin dün akşamki.
Katıydı.
Geçenki de öbür şey daha güzeldi ama.
Kek biraz çok olacak ana.
Çok çok olmayacak.
Kabarmaya işte. Biraz çok yapalım bir takına.
Dün akşamki çok katıydı.
Hamur katıydı bundan.
Ama geçen akşamki güzeldi.
Biraz ham keki cuk yapacaksın ya. Keki adam katı yaptırıyor. Bak katı katı takır tukur yemiyor. Dişimiz kırılacak. O da kabarı ya. Cuk yaptığında sönüverir ya. Bilemedim ben.
Tost.
Ne oldu lan?
Berna var Berna.
Kapağını sağlam halim. Şey oldu ya. Anam bak müzik dinliyor ya. Vallahi billahi bu anam benim.
Berna Berna.
Dünya anam dünyaya erken gelmiş. Erken. He, geç gelmiş. Bir tane geç diye de gitti. Allah Allah. Anacığım. Bak ki anam. Ben bir telefon kullanması bilmiyorum der.
Sakın biraz saniye vallahi kalır o.
Babamdan kavga eder.
Ne oldu?
<laughs>
Kalır o.
Öyle. Ay, şuna bak, küpele bak şuradaki. Ne güzel küpele baksana şurada.
Ayten geldi.
Ha, ay Simay. Renkli ne kadar güzel kızımız. Bak Simay'ın. Ee, şu mavi renk çok güzel. Aslında iyi dışı mavi yana.
Mavi mi?
Bak şu mavi de yapacak. <laughs> Gri, gri yapalım gri. Açık gri böyle böyle dışın içinde.
Burayı boyayalım, bunu boyusu da var. İşte o cephelerde var bak burada.
Çok koyu yapmayalım da. Beyaz koyalım değil mi içine?
Camlı kelebek olacak.
Tamam, bir de griler de beyaz koyarız.
Ama
Bir de bundan çok güzel açar. Evet. Şimdi Alim benim ekmeğe tost yağladı. Abi şimdi pul biber atalım. Bak pul biber vardı, sakın unutma. Pul biber atalım. Aa, Alim tost yapıyor.
çilek şov kayma, çilek şov.
E ne olacak ana?
Bak alem yaptı. Pul biber orada bak. Uykum geldi be. Geç vakit yiyoruz biraz değil mi? Alim bekliyorduk. Alim sen böyle nereyeydin lan? Geç kaldın sen.
Bugün Kokaksu Sporu maçı vardı. Gülen Abone oraya gittim.
Ee, kimi?
Gülen Abone.
Ha, ne yapmış Güler abla?
İnterneti bağlayamamış evi de onu bağlayamadım.
Şu bak kopmuş o.
Kopartmış işte, çıkmış onu.
A'dan çıkmış mı?
Ha.
Aa, girememiş mi?
Ha.
Eyvah.
Ben girmedim.
Tüh.
Ne geldi?
Vah vah. Vah Gülhan ablacığım benim. İnterneti kop, ko- evden bağı koparmış. Yani internet var mı? Bağ kopmuş. Oluyor işte her şey be. Havalar çok güzel, güneş, yağmur gidiyor ama çok güzelleşti havalar. Hani havalar güzelleşti mi kız?
Yağmur karlı gelmesin.
Artık yaz geliyor gibi. Geliyorum ben yaz diye ama.
Yakında şişe kaçarlar.
He?
Şişe kaçar yakın ağaçları.
Pul unutmayın. Güzel yakasın la. Kızarsın, sucuk kızarsın la.
Oo, onu, şimdi onun acı sonra birleşecek.
Yakasın biraz kızarmasını istiyorum ben sucuğu. Çiğ yemek istemiyorum. Böyle içinde olmuş pişmesini istiyorum. Böyle çiğ sevmem yani. Şunu gitme. Almen teneke tok yapacaktım ben. Teneke bulamadım. Teneke keşke bulsaydık. Teneke nereden bulacağız biz?
Zeytincilerden.
Nereye bulacağız teneke, teneke ya?
Benim kuası vardır o özellikle Yalçın adam vardır. İsterse ya.
Yarın lazımdı bana.
Oradan geçersem yarın götürürüm.
Yarın olur.
Oradan geçersem.
Senden olan vardır senden versin.
Yarın utu alim. Salı günü lazım bana.
Oradan geçersem. Seni tamam.
Limanda yok mu teneke limanda?
Limanda tenekenin işi var kız.
Öyle peynir tenekesi çünkü orada oldu mu? Peynir tenekesi olmaz ki.
Hakan'a keşke alsaydık cuma günü.
İşte keşke alsaydık be.
Ben ne lazım sordu
Ya da
Tene, teneke, peynir tenekesinden tavuk e, kapatacağım.
anlasa.
E, aparatım var da içine patates falan koyarız.
Tabii bir kere yaptık aparat. Aparat daha yüksek hava.
Allah Allah.
Böyle yuvarlak olduğu gibi altında yüz kilo şey hava tam havada daha güzel.
Allah Allah. Ondan almalı.
Ver.
Öyle yapmalı. Ketçap koymadım lan.
Oldu bakayım ya.
Kaşar erisin.
Ay kaşar erisin de alem. İşte öyle. Ne yapalım be. Oo, ev duman içinde kaldı ha. İnan duman içinde kaldı.
Kapıyı açsana duman koku çıksın.
Duman var evde, duman var. <laughs> Anam sesi çıkmadı, ben nazar değer. Ay ev duman altında kaldı anam.
Çaycuma.
Ev içi düz toz koktu derler kız.
Çaycuma lava.
Vallahi toz koktu ev, toz toz.
Hmm.
Ay aman.
Yok be, o kadar yok.
Vah vah, arkada baksana ya.
Sis bombası atmışlar eve.
<laughs> Sis bombası. <laughs> Beber gazı artık, beber gazı. Anam gözü görmüyor. Kız ana gözlük takmış anam gözüne. Eyvah.
<laughs> Ya işte akşam akşam böyle bir kilo alacak şeyler iyi işte, iyi idare ediyoruz. Ne yapalım dostlar, ne yapalım? Anam bak, anam kayboldu. Ana sen neden yere oturuyor diye soruyorlar şimdi.
Benim,
Yere soğuk ısıtırlarsa.
benim orada ağrıyor, ben rahatsızım.
Bu anam hiç oturamıyor arkadaşlar bunlarda. Evet arkadaşlar şimdi alim tostu açtı. Gösterisi yakından gösteriyor arkadaşlar. Gelin bakın.
Çaycuma'nın düğünü var.
Bakınız. Bakın arkadaşlar alim döküyor. Gördünüz mü? Oo alim. Ne güzel oldu bak. Allah az değil alim.
Hmm.
Hmm. Şimdi oldu mu alim?
Tabii.
Oldu da şimdi alim. Hadi bakalım arkadaşlar yemeğimizi de yiyelim bakayım. Alim Bey burada tostu yaptı. Ama soğumasın arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimizi yaptık. Alim tost yaptı. Masayı temizliyor şu an. Alim yengemiz, Alim abimiz, abamız. Ekmeğimizi bugün Alim abimizden. Anam da o yanda. Anne ne diyorsun bakay takipçilerimize senden? Ee, bugün e, biraz duygulusun sen. Bugün hiç sesin çıkmıyor senin. Ne diyorsun yana? Bak sen anamın yüzüne bak ya.
Vallahi ne diyeyim ben. Bir babaanne var, o da gitmiş.
Ee, ya.
Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun.
Evet.
Ama gerçekten yaşadım bilseydim bugün gidecektim, o da olmadı.
Evet. Öz babaannesi değil.
Ne yapalım?
Annem öz babaannesi on sene önce öldü.
Olsun.
Annem de öz babaannesi kadar seviyordu ya, seviyormuş yani en azından. E, üvey babaannesi. Büyüdü üvey babaanne. E, olmamış. Sağlık olsun, ne yapalım. Allah rahmet eylesin diyelim. E, arkasından tost yaptık işte. Anam da yazmaları yok gibi de oyun havalarına bak ya aksireten artık neyleyse.
Ben sözlere bak.
Ab, bak. Bak. Gördünüz mü? <laughs> İşte hep böyle devam ediyor yani maalesef. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Şafak Hanım elli yaşından sonra telefonu olursa aynı böyle gözlükten telefona bakar.
Görmemiş telefon olmuş. Aha bu da işte.
Ha! Gördüğünüz gibi. <laughs> Hadi görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Alim sofrayı kurdu bile. Alim.
He.
Kurdum sofrayı.
Oturuyor bile.
Oturdum bile.
Eyvah Alim ya. Arkadaşlar hadi gidelim arkadaşlar. Yemeğe gidelim hadi gelin.
Yeni.
Hadi dostlar. <laughs> Ne yapalım? Evet. elli yaşından sonra telefonda. Teyzelerde son durum. Böyle. Bakınız. Eli bakıyor ya. Kızım nereye bakıyorsun sen kız?
Dokuz lira şey buldum. Erkan Ocakçısını buldum. Çay yüz biçiyorum.
Allah anam.
Çay buna var oynadı buna bak.
Ah, Dırgın abacım.
Biraz soğuk hadi.
Dırgın abacım bak seni avdı anam. <laughs> Sıra da ba. Sıra da görümcesi vardı. Neydi? Kocaman kızı.
Ayşe.
Ayşe abla. Hep selamlar sevgiler olsun herkese. İyi akşamlar. İşte bakınız gördüğünüz gibi böyle.